Beş aylık evliyim Nur Hanım. Kocam bana karşı o kadar soğuk ki yanımda uyumuyor, yanağıma bir buse kondurmuyor. Onu kendime nasıl bağlarım demiş. Şimdi beş aylık bir evlilik var. Beş aylık bir evlilikte, ha beş yıllık bir evlilik var.
Beş yıllık mı? Beş yıllık değil mi?
Beş yıllık bir evlilikte bu düşünmeli mi?
Ee, bence de düşünmeli. Çünkü kadının çok ihtiyacı var. Yani erkeğin de tabii ihtiyacı var ama sevilmeye, dokunulmaya, temasa, yani biz o önemsendiğimizi, sevildiğimizi hissetmeye çok ihtiyacımız var. Eğer erkek bunu size hiç vermiyorsa, senin saçını okşamıyorsa, tenine dokunmuyorsa, seni öpmüyorsa o zaman e, bir ilişki yaşamanın da anlamı yok.
Hiçbir anlamı yok değil mi?
Çünkü bizim sevgiye ihtiyacımız var ve karşı taraf bunu hiç karşılamıyorsa o zaman bizim o ilişkinin içinde var olmamızın da anlamı olmuyor ve biz bir arayışta oluyoruz. İçimizde hep bir boşluk duygusu oluyor. Bir kere eşinizle bunu konuşun. Ayrı yatmak bir kere çok yanlış. Çünkü aranız bozuk olur ya da e, bir şekilde aranızda kırgınlık vardır, uzaklık vardır. Yan yana yatarsınız, ayağın ayağına değer, bir temas edersin. Orada bile bir sıcaklık doğar. Ne olursa olsun e, yani böyle hani aldatmaların dışında ya da sadakatsizliğin dışında hiçbir zaman bedeli ayrı uyuyarak ödetmeyin karşı tarafa.
Peki biz uyumuyoruz ama kocamız bizden ayrı uyuyorsa?
O zaman kalkacaksın, kocanın üstüne yatacaksın, diyeceksin ki ben sensiz uyuyamıyorum. <laughs>
Hiç gözüm yok.
Yani o diyelim ki kanepeye yattı, sen de onun üstüne yat, ben uyuyamıyorum canım diyeceksin bu gece. Yalnız başıma uyuyamıyorum. Ben de geldim o zaman, sen burada rahat yatıyorsan ben de yanına yattım diyeceksiniz. Yani sensiz uyuyamıyorum. Ona da iyi hissettirerek söyleyeyim.
Kocam senin yorganın olayım.
Evet, <laughs> üstüne yatın adamı böyle. <laughs> Yok gerçekten gidin deyin ki ya ben sensiz uyuyamıyorum. Çok alıştım seninle uyumaya. Korkuyorum, tedirgin oluyorum, seninle yatacağım diye.
Kocaların vereceği cevabı duyar gibiyim. Ya Allah aşkına git işine, şurada iki tane film izleyip geleceğim yanına diyecek. Orada uyuyakalacak.
Siz de onun yanında uyuyakalın.
Üstünde.
Sabah siz de kalksın. Sabah uyuyamadım canım içeride, gelin. Ne oluyor biliyor musunuz? Bir süre sonra o maruz bıraktığınız şeye alışıyor. Şimdi ayrı yatmanın şöyle bir rahatlığı var bir de. İşte horlayabilir kocanız, işte çok kıpırdanabilir ya da yanınızda biri varken uyumak çok kolay bir şey değil bu arada. Ama ayrı yattığında alışıyor, oh tek başına istediği gibi hareket ediyor. Ama siz yine de bir arada uyumaya özen gösterin. Dediğim küçük bir temas, küçük bir sarılma, dokunuş hemen aranızdaki tutkuyu hareketlendirir. Ayrı yatıyorsa gidin adamın üstüne yatın. Yine de ben seninle uyuyacağım deyin.
Üstüne yat. Ne diyoruz?
Evet, hani kanepe dardır diye söylüyorum, üstüne yat diyor.
Ne diyoruz?
<laughs> Olayım, yorganın olayım.
Kocam yorganın olayım. Yat. Yat üzerine adamın, kalkma. Vallahi, uz- Vallahi işin uzmanı söylüyor.
Yok, maruz bırakacak. Bazen bir şeye alıştırmak için canım ben uyuyamıyorum sensiz deyip yanına yatıvereceksin.
E peki kadın için yani onur kırıcı bir şey değil mi bu?
İşte hep öyle zannediyoruz. Ya benim için ne kırıcı, o benimle ben onunla yatmak istemiyorsa, işte benimle yatmak istemiyorsa ben onunla hiç yatmam.
Yani ben mi onun peşinde koşturacağım diye düşünebiliriz.
Ben bunu da kadınları çok iyi anlıyorum. Gurur e, olarak düşünüyorlar bunu. Ama siz orada siz kazançlı çıkacaksınız. Hani ben bu iletişim becerilerini de hep kadına anlatıyormuşum gibi geliyor ama neden biliyor musunuz? İletişim konusunda kadınlar çok daha zeki erkeklere göre ve çok daha detaycı. Bu bir beceri, bu bir iletişim becerisi. Siz bir şekilde onu maruz bıraktığınızda, ona ihtiyacınız olduğunu söylediğinizde uyumak için o da sizinle uyumaya, alışmaya başlayacak. Bazı şeyleri insanlara mecbur bırakmanız lazım.
Evet.
Sonra onun da hoşuna gidecek çünkü. Adam bazen birlikte uyumanın, birlikte uyumanın bu kadar önemli bir şey olduğunu anlamayabilir ilişki için.
Öğrendik bunu.
Siz onu zorunda bırakın, o zaten sizsiz uyumamaya başlayacak bir süre.
Maruz kalsın.
Maruz kalsın, zorlansın.
Şimdi dört aylık evli olan seyircimiz haklı olarak hani ilişkinin en başı böyle cicim aylarıdır ya. Erkek hiç yapmadığı şeyleri ilişkinin en başında yapar, evliliğin en başında. Sonra bir şey olur, işin sihri bozulur, bir şey olur ve erkekte istediğimiz o ilgiyi, sevgiyi, şefkati göremeyiz. Tıpkı seyircimizde olduğu gibi dört aylık evliliğinde dört ay boyunca kocası her sabah onu öpmeden dışarı çıkmazmış. Ne güzel bir davranış, ne şık bir davranış.
Aa, çok güzel.
Ama artık Nur ablacığım diyor, beni öpmeden çıkıyor. Cicim aylarımız bitti mi? Ya seni severim ben. Bak üzülüyor kadın, görüyor musun?
Ya.
Niye öpmez mesela?
Çok önemli ama bizim için ya. O, o öpmeye dokunma, temas, sevgi, sevgiyi belirten tüm hareketler çok önemli. Şimdi bazen ilişki dört ay çok yeni. Sonrasında ya bunu yapmama gerek yok ya da artık daha önemsizleştirmek ya da bunu yapmasam da olur gibi duyguya gidiyor. Şimdi biz bazen evlilik nedir? Bir aslında aranızda imza var ve çok elinde duygusu oluyor ya karşı tarafa karşı. Çok elinde olan duygusuna biz yeterli özeni ve değeri göstermemeye başlıyoruz. Nedir? Ee, nasıl olsa işte gelince akşam öperim ya da hani öpmesem de olur, nasıl olsa bir şey olmaz diyerekten. Ee, biz daha farklı davranmaya başlayabiliyoruz. Ama burada yapmanız gereken nokta, mesela bir şeyde eksiklik duyuyorsunuz ya, söyleyin ya beni öptüğünde çok iyi hissediyordum ve günüm güzel geçiyordu. Yani sen beni öperek gittiğinde ya ben onun dokusunu hissediyordum hep yanağımda. Sen şimdi öpmeden gidiyorsun, ben kendimi eksik hissediyorum. Deyin bunu. Yani bu gururla alakalı bir şey değil.
Yine kadın mı öpsün?
İhtiyaçlarından bahsedin. Bak deyin, beni öpmeyi unuttun deyin sabah. Öpmeden gitme deyin.
Adam mesela bir iki adım gitsin. At, atıyorum adı neyse artık. İlhan, Ahmet, Hüseyin neyse adı.
Evet. Bak beni öpmeden gidiyorsun, öpmeyi unutma deyin. Yani mesela bunlar çok tatlı tatlı dinamikler.
Hafif de cilveli değil mi?
Evet. Cilve yapın.
Aşkım ne unuttun?
Aa, benim bugünüm eksik geçer ama. <laughs> Deyin böyle yani mesela tatlı tatlı. Bu san, mesela bu şöyle gözüküyor. Aa, hep ben mi isteyeceğim, talep mi edeceğim?
Şey gibi sanki gurursuz gibi gözüküyor.
Şimdi gururu başka yerde göstereceğiz. Böyle sevgide, mıç mıçlarda, böyle sevgi istediğimiz durumlarda gurur gösterme, göstermeyin. İsteklerini söyleyin. Ay canım beni öpme işte, öpmeyi unutma işte, tatlı tatlı yanaşmalarda.
Peki tamam, adama bunu söyledin, adam öfleyerek geri döndü.
Bir öpücük kondurdu falan.
Hiç şey yapmayın, bakın alınmayın. Hemen güzel karşılık, hemen güzel karşılık gelmeyebilir.
<laughs> Gurursuzluğun dibi.
Siz isteklerinizi söyleyin ama ne zaman şey yapın biliyor musunuz? Ne zaman sınır çizmeniz hakaret eder, kötü söz söyler, işte el kaldırır, e, size sadakatsizlik yapar.
Hmm. Bir şiddet varsa.
Buralarda net sınır çizin. Siz tatlı, sevecen bir kadın olun ama sınırlarınız aşıldığınızda da dik duruşu sergileyin. Ama o sevgi alışverişlerinde sevgi isteğinizi söyleyin. Bu gurur göstermeniz gereken bir konu değil. Çünkü erkekler sevgi göstermenin yolunu sizin kadar iyi bilmiyorlar. Siz sevgiyle birlikte oksitosin hormonu sağlıyorsunuz. Daha da mutlu oluyorsunuz. Size mutluluk veriyor, erkeğe de mutluluk veriyor ama erkek bunu istemeyi ve göstermeyi bilmiyor. Erkek için çünkü dünyevi işler, işte burada yapacağı iş hayatı, o yoğunluk bunu unutmasına sebep e, olabiliyor. Siz bir kadın olarak bunu hatırlatın, bundan gocunmayın. Ama tabii ki sınır çizeceğiniz yer olacak. Size saygısızlık edilirse, sınırlarınız aşılırsa, başka kişilerle iletişime geçerse. Ama bu konu sevgi gösterme ve sevgi konusunda talep etme e, durumunda olmasın. Gururu burada koymayın.
Seyirci ne diyor bu konuyla ilgili çok merak ediyorum. Lütfen ekran başındaki özellikle kadınlara sesleniyorum. Erkekler de görüşlerini yazabilir ama özellikle kadınlara sesleniyorum. Lütfen bu konudaki görüşünüzü yazın ki mesela sizi bu sevgiyi göstermekten alıkoyan duygu ne? Aslında o duyguyu ön plana çıkartıp o duygunun doğru mu yanlış mı olduğunu bir uzman tarafından anlayın, algılayın.
Hı hı.
Tıpkı şey gibi düşün, düşünün. Ee, uzmana gidiyorsunuz, terapi yapıyormuşsunuz gibi. Neticede işte e, sevgili Esra Ezmeci yan komşumuz değil. Bu işin uzmanı. Yani sizin gidemediğiniz, bizim size getirdiğimiz uzman. Rica ediyorum ne olur o duygu neyse onu ortaya çıkartalım.
Hı hı.
Instagram Nur Viral, lütfen yazın bana. Şimdi, şimdi bak bu soruya da kızıyorum. Neden kızıyorum? Kocam kumral Nur abla ve sarı saçlı. Ama ben kumral sevmiyorum. Bunu kocama söylesem kalbi kırılır mı? E yeni mi gördün?
<laughs> Kırılma.
Adamla evlenmiş.
<laughs> Ya ne yapsın artık, değiştiremeyecek. Baştan yani kumral sevmiyorum.
Ne acayip bir soru.
Şimdi bazen şu durum oluyor ama biz bazen evleniyoruz ve aşk gözü kör ediyor ya, her şeyi güzel geliyor biz evlenirken. Aşk bazı şeyleri görmeme halidir.
Canım kumrallı esmer onu görürsün herhalde.
Yani işte her şeyi, hayır, o da kumrallığı da güzel geliyor. Sonra biz yavaş yavaş o aşk duygusu geçtiği zaman biz kendi isteklerimize dönüyoruz ve adamın ya da kadının her şeyi batmaya başlıyor bize. Aman bu da kumral sarışın, ben esmer severim aslında. Aman bunun da vücudu o kadar güzel değilmiş. Gözleri biraz şaşı mı bunun? Dişleri çürük mü? Yani orada aşk duygusu azaldığı için sizin gözleriniz açılmaya ve eleştirecek yer bulmaya başlıyorsunuz. Siz baştan nasıl adamla evlendiyseniz o adam aynı. O yüzden Ben hep bir iki, iki öneride bulunuyorum Nurcuğum. Bak diyorum ki çok aşıkken evlenmeyin, gözünüz kör olur, gerçekleri göremezsiniz. İkincisi ise ya değiştiririm diyerek bir insanla evlenmeyin.
Aa, bu var ya, bunu hatta biri al istersen.
Evet, evet.
Bence bu çok önemli. Bir insan evlendikten sonra, çocuk yaptıktan sonra değişir düşüncesi varsa ha, değişiyor, daha kötü oluyor.
Ne? Daha kötü oluyor. Her zaman böyle, evet.
İyi olmuyor, daha kötü oluyor.
Çünkü neden? Ee, orada en azından evlenene kadar kaybetme korkusu daha yüksek. O yüzden kişi size yine de daha dikkatli davranmaya çalışıyor. Mesela sadakatsizse bir insan, aa, terk edilirim diye daha sadakatli davranmaya çalışıyor.
Daha sadakatli oluyor, doğru.
İşte bağımlılığı varsa daha az onu göstermeye çalışıyor. Ya da şiddete eğilim varsa daha az gösteriyor. Çünkü sizin her an gidebilirsiniz ama aynı eve girdiğiniz anda ya da çocuk olduğunda kişide şu algı oluşuyor. İstediği zaman gidemez. O zaman ben birazcık daha istediğim gibi rahat davranabilirim. O yüzden evlenirsem düzelir, çocuk yaparsam düzelir, ikinci çocuğu yaparsam düzelir diye asla o kişiyle birlikte olmayın. Daha kötü olursa, bundan daha ileri boyuta taşınırsa ben bunu kaldırabilir miyim? Bu durumu çekebilir miyim diyerek evlenin ya da çocuk yapın. Gerçekten çünkü daha da kötülemiş, kötüleşebilir ama iyiye gitmiyor.
Evet. Bu arada dertleşmek için telefon numaramızı ekranda görüyorsunuz. Ee, bizi aradığınız zaman hep bunu tekrar ediyorum. Her çarşamba günü ekran başına yeni geçenler vardır diye. Ee, bulunduğunuz şehri, adınızı söylemenize gerek yok. Biz sadece sizin derdinizle ilgileniyoruz. Yani eşinle yaşadığın derdi lütfen kimseye anlatma, işin uzmanına anlat. Çünkü sen birine anlattığın zaman dostun söylüyor, dostunun da dostuna. Sonra bir bakıyorsun ki sen herkesin beş çayının yanında kek olmuşsun. Yani seni konuşuyorlar çay içerken. O yüzden ne olur özellikle kocanla olan muhabbetini kimseye anlatma. İşin uzmanı burada. Ee, bize de anlattığınız zaman isminizi vermeniz gerekmiyor. Sadece telefon numaranız, e, sesinizle programa katılabilirsiniz. elli iki yaşındayım Nur Hanım demiş. Benden on yaş büyük bir kadınla evlensem sorun olur mu diyor. Niye olsun?
Şimdi olmaz. Yani elli iki yaşında, altmış iki yaşında bir kadınla evlenmek istiyorsa gerçekten nasıl erkekler devamlı zaten küçük kadınlarla evlenebiliyor. Ee, şey sonuçta erkek büyük yaşta bir kadınla da evlenebilir.
Artık bence ben bir şey söyleyeyim. Artık hiçbir kadın hiçbir erkek yaşını bile göstermiyor yani, değil mi?
Evet, gerçekten öyle.
Artık yaş kavramı bence kalmadı.
Evet, o yüzden yaştan daha çok anlaşabildiğiniz noktalara, birbirinizle ortak keyif alanlarınız var mı?
Evet.
Birlikte güzel vakit geçiriyor musunuz? Saygı, sevgi duyuyor musunuz? Güveniyor musunuz birbirinize? Bunlar önemli. Benim yaş kavramında tek e, hani aa bu olmasa iyi olur dediğim şey yirmi ile otuz yaş arasındaki gençlerle ya da yirmi ile yirmi beş yaş arası ya da on sekiz ile yirmi beş yaş arası gençlerle siz kırk yaşında biri olarak evlenirseniz onlar da ergenliği devam ettirdiği için, çünkü biz aslında baktığımızda yirmi iki yirmi üç yaşına kadar ergenlik devam ediyor ve gerçekten hayattan ne istediklerini bilmiyorlar.
O yaştaki kişilerle birlikte olmanın e, eğer çok yaş farkı varsa on ve on beş yaş üstü çok doğru olmadığını düşünüyorum. Yani yirmi beş yaşına kadar kişiler seçimlerinin tam farkında değil. Eğer on on beş yaş büyükseniz orada iki üç kere düşünmeniz lazım.
Şimdi